Biz hepimizin aklında aslında daha önce yaşanan iki tane hadise var. Birincisi Gezi Parkı protestoları, ikincisi aslında İstanbul seçiminin iptalinden sonra yaşanan protestolar. Bugün bu yaşanan protestolarla o iki protesto geçmişimizi hatırlarsak sonra 12 yıldaki aradaki ciddi fark şu. Özellikle toplumsal olarak itibarı yüksek, ünlü dediğimiz insanların hadisede çok daha geride kalmış olmaları, birçok önemli figürün sessiz kalmayı tercih etmesi, Türkiye'de artan otoriterleşme yüzünden aslında çok kişinin sessizliğe gömülmüş olması. Bugünkü protestoların en önemli aktörü aslında sıradan insanlardır. Başta da öğrenciler, gençler olmak üzere aslında. Yani bugünkü protestoları ünlüler en önde götürmüyorlar. Bu bayraktarı ünlülerimiz değil, bayraktarı sporcularımız değil, zenginlerimiz değil, hatta siyasetçilerimiz bile değil. Bugünkü protestoların bayrakları sıradan insanlar. Bugün öyle ya da böyle bakarsak sıradan insanlar ön seçime katıldılar. Gittiler Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldular. Üye olmayanlar dayanışma sandığına gitti. Gitti bir şekilde oy kullandı. Arkasından yine aynı insanlar, adını bilmediğimiz insanlar aslında tırnak içerisinde meçhul askerler belki de. Yani adını bilmediğimiz insanlar Saraçhane'nin önüne gittiler. Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde protestolar yaptılar. Bu insanlar aslında şu anda Türkiye'de bu protestoyu arka arkaya devam ettiren, götüren, bu dalgayı sürdüren insanlar.